Herkese merhabalar. Bugünkü konumuz zarf. Zarfın diğer adı belirteç. Ne demek zarf? Zarf eylemleri, eylemsileri, sıfatı ya da bir başka zarfı belirten sözcüklerdir. Zarflar kendi içinde beşe ayrılır. Durum zarfı, zaman zarfı, yer yön zarfı, miktar zarfı ve soru zarfı. Evet, durum zarfıyla başlayalım. Durum yani hal zarfı. Fiilleri durum yönünden belirten sözcüklerdir. Fiile sorulan nasıl sorusunun cevabıdır. Örnek, annesine gizlice bir şeyler söyledi. Burada söylemek fiili. Nasıl söyledi? Gizlice durum zarfı olmuş oldu. Evet, sırada zaman zarfı var. Fiilleri zaman yönünden belirten sözcüklerdir. Fiile sorulan ne zaman sorusunun cevabıdır. Örnek, dün size uğramıştım. Uğramıştım eylemim. Ne zaman uğramıştım? Dün. Zaman zarfımız. Az önce buradan çıktılar. Eylemim hangisi? Çıktılar, çıkmak. Ne zaman? Az önce. Bu kasabada kışın kimsecikler kalmaz. Kalmaz eylem. Ne zaman? Kışın. Eylül'de yapraklar sararır. Sararmak eylem. Ne zaman? Eylül'de. Zaman zarfı. Bugün okula erken gittim. Gittim eylem. Ne zaman? Erken. Artık sevmeyeceğim, sevmeyeceğim eylem. Ne zaman sevmeyeceğim? Artık. Zaman zarfı. Geceleyin bir ses böler uykumu. Buradaki eylemim hangisi? Devrik bir cümle değil mi? Bölmek, böler. Ne zaman? Geceleyin zaman zarfı diyoruz. Güneş henüz doğmamıştı. Yağmur hala yağıyor. Otobüs şimdi gelir. Koyu renkli sözcükler fiili zaman bakımından belirttiği için zaman zarfıdır diyoruz. Sırada yer yön zarfım var. Fiilleri yer yön bakımından belirten sözcüklerdir. Eyleme sorulan nereye sorusunun cevabıdır demiş ama çoğu kaynakta yer yön zarfının sorusu olmadığı söylenir arkadaşlar. Burada önemli olan yer yön zarflarının her zaman yalın halde olması gerektiğidir. Yani aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte, beri ek almaz. Örnek, çocuk aşağı indi. Eylemim indi. Eylemi yer yön bakımından belirten sözcüğüm aşağı, yer yön zarfıdır. Öğrenciler hep birlikte dışarı çıktı. Çıktı eylemim. Eylemi yer yön bakımından belirten sözcüğüm dışarı, yer yön zarfıdır. Hemen içeri girin, biraz ileri gider misiniz? Deki sözcüklerimde içeri ve ileri sözcüklerimde benim yer yön zarfımdır. Evet, not, az önce belirttiğim not çok önemli. Lütfen not alınız. Aşağı, yukarı, içeri, dışarı, ileri, geri, öte, beri sözcükleri ek almadan fiili belirtirse yer yön zarfı, ek almadan ismi belirtirse sıfat, ek aldıklarında ise isim olur.
Örnek, çocuk aşağı indi. İnmek eylemini yer yön bakımından belirten sözcüğüm aşağı yer yön zarfıdır. Çocuk aşağı kata indi. İsmi belirtmiş, bakın ek almamışsa ne diyeceğiz? Sıfattır. Çocuk aşağıya indi. A, E halekini, yönelme halekini aldığı için isimdir. Evet, sırada azlık çokluk zarfım var. Diğer adlarıyla miktar veya nicelik zarfları. Fiilleri miktar yönüyle belirten sözcüklerdir. Fiile sorulan ne kadar, ne ölçüde, ne miktarda sorularının cevabıdır. Bunun yanında fiilimsileri, sıfatları, adlaşmış sıfatları ve zarfları da miktar yönüyle belirtir diyoruz. Örnek, seni durakta çok bekledim, bekledim, eylem, ne kadar bekledim, çok. Fazla uğraşmayın onunla. Eylemim hangisi? Uğraşmayın, yine bir devrik cümlem var. Ne kadar uğraşmayın, fazla, miktar zarfı. Adam pek konuşmadı, konuşmadı, eylem, ne kadar konuşmadı, pek, yine benim miktar zarfı. Evet, aşağıdaki cümlelerde zarfların çeşitli sözcükleri de derecelendirme yönüyle belirtebileceği gösterilmiştir. Amcam çok konuşmayı sevmezdi. Burada konuşmak fiiline ma, me isim fiil eki gelmiş, yani fiilimsi olmuş, isim fiil var burada. Fiilimsi miktar yönünden belirten zarfım var. Çok. Bu cümlede ne diyeceğiz? Çok sözcüğü fiilimsiyi belirtmiş. Dün daha güzel söylemişti şarkısını. Söylemişti eylem, nasıl söylemişti güzel eylemi durum bakımından belirtiyorsa ne diyecektik? Durum zarfı var. Ne kadar güzel, daha güzel. Burada daha sözcüğü zarfı belirtmiştir. Sınıfın en çalışkanı Burak'tı. Sınıfın en çalışkanı, aslında buradaki çalışkandan kastı ne? Sınıfın en çalışkan öğrencisi. Yani burada en sözcüğü adlaşmış sıfatı belirtmiş. Ne kadar çalışkan öğrenci, en çalışkan öğrenci diyoruz. Adlaşmış sıfatı belirtti. Bazı cümlelerde en ve daha sözcükleri sıfatı, adlaşmış sıfatı ve zarfı üstünlük yönüyle de belirtir. Bu durumlarda bu sözcükler üstünlük zarfıdır. Örnek, bayramlar en sevinçli günlerimizdir. Bu araba daha yavaş gidiyor. Buraya taşınmayı en çok ben istemiştim. Yazın daha çok sebze ve meyve tüketilir. Evet, buradaki en ve daha sözcüklerim üstünlük zarfıdır. Evet, son zarfım soru zarfı. Fiilleri soru yönüyle belirten sözcüklerdir. Örnek, buraya nasıl geldin? Geldin eylem. Eylemi soru bakımından belirtiyor nasıl? Soru zarfı. Ne zaman yola çıkacaksınız? Çocuk ne kadar beklemiş? Neden gülüyorsun? Dün niçin gelmedin? Sen niye ağlıyorsun? Ne gülüyorsunuz? Yukarıdaki cümlelerde koyu renkli sözcükler fiilleri soru yoluyla belirttiğinden soru zarfıdır diyoruz ve zarf konusunu bitiriyoruz. Hoşça kalın.